Arkadaşlar hepinize merhaba, haritanın dışındayım. Şuraya bak. Atlayayım mı? Gidiyorum. Nasıl yaptığımı göstereyim. Buradan mı yaptım? Galiba mı? Şöyle bir hiza yapmıştım. Olmuyor ya. Ha şuradan şuradan şuradan. Evet evet buradan da. Doğru, burası daha kısaydı. Buradan yaptım. Tam şu köşenin hizasından. Bakın gördünüz mü? Alın size, harita dışına çıktım. Adamı görüyor musunuz? Ha, hadi gidemiyorum. Allah belanı ya. Ha şurası aynen dediğim gibi. Unutmayın arkadaşlar, belki siz de dönersiniz. Oyunun linkini aşağı bırakayım. Siz de deneyin arkadaşlar. Ha. Allah, bazı ada oyunun noktaları var. Oradan direkt düşüyorsunuz. Hemen size bir tane daha göstereyim. Gördüğünüz gibi böyle dışarı çıkıyor. Siz de deneyin. Hadi bakalım. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bir dakika çektim. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsiniz. Bir aşağıdan abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.